Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babu idgam-ı misleyn. Babu konu demek, İdgam-ı misleyn konusu. İdgam önceden anlatmıştık. İki harfi birbirine katarak okumak, yani şeddeli okuyuşa denilir. Misleyn aynı cinsten, aynı misilden olan iki harf demek. İşte aynı misilden, yani birinin benzeri, birbirinin aynısı olan iki harfi birbirine katarak şeddeli okuyuş konusuna geldik. Diyor idgam-ı misleyn şu harftir ki sakin olup, evet, bir harf olacak, sakin olacak, yine kendi misline, kendi benzerine uğrasa idgam-ı misleyn olur. Yani bir harf sakin olacak ve o harf yine kendi benzerine uğrayacak, onun bir benzeri daha gelecek. Buna işte idgam-ı misleyn denilir. Misali bunun örneği فَمَا رَبِحَتْ ticaratuhum. Burada rabihat bakın ta harfi gelmiş. Ticaretun burada bakın ta harfi gelmiş. Birinci harf sakin, ikinci harf harekeli olduğunda ve ikisi de aynı harf ise buna idgam-ı misleyn diyoruz. Birbirinin benzeri iki harfin birbirine idgam edilmesi, yani şeddeli okuyuşu, buna idgam misleyn diyoruz. <clears throat> Şöyle okuyoruz. فَمَا رَبِحَتْ ticaratuhum. Rabihat ticaratuhum. Şeddeli okuyoruz yani ha. Başka bir örnek daha verelim. Mesela enizrib bi'asake bak. Ribbi asa, ribbi, ribbi. Böyle şeddeli okuyoruz burada yani ya. İki tane aynı harf. Ba harfi. Birincisi sakin, ikincisi harekeli ve burada idgam yapıyoruz. Enidrib bi'asake. Bak ribbi. İşte burada idgam-ı misleyn gerçekleşmiş. Başka bir örnek daha verelim. Evev ve nasaru. Evev. Bak vevvene. Bak vevve. Vevve. İki tane vav bak. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Burada idgam-ı misleyn gerçekleşmiş. Ve bu şeddeli bir vav gibi okunacak. E vevve bak. Vevve bu e, direkt buna katılıyor ve bu şeddeli okunuyor.
Gibi, buralarda olduğu gibi. Evet. Burada da şurada var. Bunda şurada var. Bu örneklerde olduğu gibi işte idgam-ı misleyn gerçekleşmiş. İdgam-ı misleynin tarifini yapıyor. İdgam-ı misleynin tarifi nedir? Açıklaması. Mettehada mahracen ve sıfaten. Ma öyle bir şeydir ki ittehada yani birdir her iki harf. Ma öyle harflerdir ki ittehada birdirler o harfler. Mahracen bunlar mahraç olarak da birdir. Ve sıfatan bir de sıfat olarak da birdir. Mahraç çıkış yeri, harfin çıkış yeri. Boğazdan mı çıkıyor, dilden mi çıkıyor, dudaktan mı çıkıyor vesaire. O harfin çıkış yeri neresidir? O vasıfaten bir de sıfatı nasıldır? Yani acaba gunneli midir, değil midir? Bu terkik, ondan sonra tefeşşi vesaire bu hani lazimi arzi sıfatlar konusu var ya. İşte onlardan hangi sıfat? Sıfatlar aynı olacak. O mahreçleri de aynı olacak. Çıkış yeri de aynı olan e, harflerdir. Hem mahreç hem de sıfatı bir olan harflere e, buna e, idgama, idgam misleyn diyoruz. Ama nuni sakin nuna uğrasa, şimdi idgam misleyn aynı harf, iki tane aynı harf birbirine uğraması demektir. Peki sakin bir nun, nun harfine uğrasa, yani harekeli bir nun harfine uğrasa zaten hem idgam-ı misleyn oluyor ve hem idgam-ı ma'al gunne oluyor. Çünkü idgam ma'al gunne neydi? Sakin nundan sonra yemnu harfi bir gelse. E bak nun gelse aslında hem idgam ma'al gunnedir o hem de idgam-ı misleyndir. Bunun misali, bunun örneği min narin. Bak min narin bu şeddeli gibi okuyoruz. İdgam misleyn yapıyoruz. Bir de sakin nundan sonra nun harfi geldiği için yemnu harfinden nun geldiği için idgam-ı ma'al gunne de burada ayrıca vardır. Hem idgam misleyn hem de idgam-ı ma'al gunne burada var. Min narin ve men nuammirhu. Bak ve men nu ve men nu. Bak burada şeddeli okuş yapıyoruz. Hem idgam misleyn hem de idgam ma'al gunne sakindan sonra idgam ma'al harften yemnu harften nun gelmiş. Hem de idgam-ı ma'al gunne vardır. Yani hem idgam ma'al gunne var hem de idgam-ı misleyn var bu gibi yerde. Gibi bu örnekte de olduğu gibi. Evet şurada bir de şurada.
Bu sefer sakin mim mim harfine uğrasa. Bu konuyu işleyeceğiz. Bunu işlerken de mim e, mimin hallerinden de bahsedelim. Ama mimi sakinin, sakin mimin üç hali vardı diyecek. Sakin mimin e, üç hali vardır. Üç durumu vardır. Birincisi şudur. Mim sakin mime uğrasa o zaman idgam-ı misleyn ma'al gunne olur. Bak bu e, mim sakin mime uğrasa. Pardon, mimi sakin, mimi sakin şöyle yapalım. Mimi sakin, e, burada ayıralım bunu. Bu sakin mim mime uğrasa, yani mim harfine uğrasa idgam misleyn ma'al gunne olur. İdgam misleyn hem de gunne ile birlikte. Gunneli bir idgam misleyn olur. Bunun misali örneği bak. Aleyhim, bak sakin mim, sakin mim mime uğradı, yani harekeli mime uğradı. O zaman burada idgam misleyn ma'al gunne var. Şu şekilde okuyacağız. Gunneli bir idgam misleyn yapacağız. Aleyhim sadeh. Aleyhim aleyhim. İşte gördüğünüz gibi sakin mim mim harfine uğradı. İdgam-ı misleyn ve gunneli okuş yaptık. Demek ki mim mime uğrasa idgam-ı misleyn ma'al gunne oluyor. Sakin mim mim harfine uğrasa. Başka bir örnek. Et'amehum min cu'in. Et'ame bak. Hum min hum min. Gördüğünüz gibi burada sakin mim harekeli mim harfine uğramış. İdgam misleyn ma'al gunne burada gerçekleşmiş. Evet. Bunlarda olduğu gibi. Bu birincisi. Demek ki mim mim sakin mimin üç e, sakin mimin üç hali var. Birincisi bu sakin mim harekeli mime uğrasa o zaman idgam misleyn ma'al gunne oluyor. İkincisi mimi sakin, yani bu sakin mim baya uğrasa, mimi sakin, mimi sakin, sakin mim harfi baya uğrasa, ba harfine uğrasa ihfa olur. Yani dudak ihfası olur. Buna dudak ihfası diyoruz. Dudak ihfası olur. Misal örnek İnne rabbahum bihim. Bak rabbahum bihim. Hum bi hum bi. Bak hum dudakta bir ihfa. Hum bi bu şekilde. Demek ki sakin mim harfi ba harfine uğrasa dudak ihfası gerçekleşiyor. Hum bihim termihim bihicaretin. Bak termihim bi him bi, bak dudak ihfası yapıyoruz burada. Sakin mim ba'ya uğramış. Burada sakin mim ba'ya uğramış. Burada sakin mim e, ba harfine uğramış. Burada dudak ihfası gerçekleşmiş oluyor.
Gibi, yani burada bu iki örnekte olduğu gibi. Geldik mim, sakin mimin üçüncü ve son haline. Mim sakin, yani sakin mim, mim sakin, sakin olan mim, mim ile ba'nın gayri hurufa. Şimdi bak, sakin mim, mim harfine uğrasaydı idgam misleyn ma'algun oluyordu. Sakin mim ba harfine uğrasaydı dudak ihfası oluyordu. Üçüncü durumda sakin mim, mim ve ba'nın dışında herhangi bir harfe uğrasa izhar olur. Bakın, mim sakin, yani sakin mim harfi mim ile ba'nın gayri, yani ba'nın dışında, yani mim ile ba'nın dışında e, hurufa, başka harflere uğrasa o zaman izhar olur. Bu durumda izhar, yani açık okuyuş gerçekleşir. Misali bunun örneği hum fihi. Bak, hum fihi. Bak burada ne ihfa, dudak ihfası yaptık, ne burada idgam mislini yaptık. Açık okuduk. Hum fihi. Lekum dinukum. Bak burada lekum dinukum. Mimden sonra dal harfi girmiş. Burada izhar var gibi. Buna da mimin izharı diyoruz. Mimin izharı. Sakin mimin izharı. Evet, böylelikle idgam-ı misleyn konusunda bitirmiş olduk elhamdülillah. İnşallah bir dahaki dersimizde de idgam-ı mütecaniseyn konusunu işleriz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.